Açıkçası hani benim beğendiğim, yani temel anlamda beğendiğim hisse senetlerinden bir tanesi ama fiyatlama performansı gerek pay kaydı iyileştirmelerinden kaynaklı olarak gerekse de hani piyasadan kaynaklı olarak çok fazla tepki veremiyor. Yani burada baktığınız zaman hani hem ortalamaları kırmış hem indikatörler biraz daha olumsuz sinyaller veriyor. Hem hani indikatörler tarafındaki o aşağı yönlü sinyaller biraz daha desteklerin çalışılabileceğini söylüyor ama dipten dönüş sinyali gelirse hisse senedi tarafında hani şurada 22.90, 22.90'ın üstü de 24 liralı seviyeler olabilir diye düşünüyorum. Hemen şurada bir Fibonacci'ye bakalım. Şuradan en dipten alıp en tepeye götürdüğümüz zaman bakalım düzeltme seviyeleri bize neyi veriyor. Yani 21.10 ana destek, demin dediğimiz gibi yani hisse senedinde 23.50'nin kırılması durumunda 24.50 direnç seviyesi olarak hani karşımıza çıkıyor diyebilirim.